İyi ki maskeyi yok etmişsin bro. Yoksa ağır...
Polis geldi lan kapıma. Dalga mı geçiyorsun benimle?
Bana niye horozlanıyorsun lan? Ben mi gönderdim polisleri senin kapına? Alt tarafı dağhan çömezine sınav yapıyorduk. Maskenin konması bir oyundu oyun.
Böyle oyun mu olur? Kime sordun Ozan?
Seninle de kaç kere yaptık Kanat.
Ozan dalga mı geçiyorsun benimle? O maske sıradan bir oyuncak değil.
Kızacağını tahmin edemedim. Ayrıca nereden bilebilirim ki Ekim'in görüp de polise gideceğini?
Allah kahretsin! Kapanıp bitmiyor şu olay bir türlü. Deşecek bu kız. Bırakmayacak peşini belli.
Biz size dedik oğlum. Mahalleden burslu toplanırsa olacağı buydu. Dediğin gibi. Bu kız bizim başımıza artacak. Bizim bu kızı susturmamız lazım. Önce bir kendimizi gösterelim. Bir kim olduğumuzu tanısın. Öyle değil mi? Bak sen de görüyorsun işte. Biz sesimizi çıkartmadıkça hatun daha da cesaretleniyor. Haksız mıyım?
Haklısın.
Selçuk abi. Abi ne yaptın? Bulabildiniz mi maskeyi? Oymuş değil mi? Yakalandı.
Sana da günaydın Ekimciğim. Bir sakin ol, nefes al. Otur.
Günaydın abi. Ne yaptınız?
Dolabı açtık. Maske falan yok. Çocukla da konuştum. Kaza günü okul civarında bile değilmiş. Tanıkları da var.
Saklamıştır maskeyi. Yalan söylüyor. O kendisi için yalan söyleyecek birilerini de bulmuştur zaten. Ya abi inanmadın değil mi sen? Sen bırakmayacaksın bu işin peşini.
Artık Kanat bizim için bu olayda bir şüpheli olmaktan çıktı.
Abi nasıl bu kadar hemen ikna olabildin sen?
İşim bu çünkü Ekim. Çocuk yalan söylese anlarım. Ekimciğim, güzel kardeşim. Bu kazaya takılıp kendine işkence etmekten vazgeç artık. Olanlar senin suçun değil.
Abi Leyla yürüyemeyecek. Belki de hayatı boyunca benim arkadaşım bir daha yürüyemeyecek. Dışarı bile çıkamıyor kız. Ve daha 17 yaşında, 17. Ve sen benden kalkmışsın bu olayı sindirmemi, unutmamı bekliyorsun. Abi senin kızının başına gelse, kardeşinin başına gelse unutabilir misin? Hı?
Öfkeni anlıyorum. Ama elimde kanıt olmadan bir şey yapamam. Sen de beni anla.
Tamam abi, tamam. Ben seni anladım. Ama ben o kanıtı bulacağım, sana getireceğim. Çünkü suçlu o okulda. Kolay gelsin abi.
Niye aramadı ki bu hala? Bu saate kadar gitmiş olman lazımdı Ekim.
Canım kusura bakma dalmışım, ben de seni arayacaktım.
Vallahi bakarım. Alacağın olsun yani. Burada geberdim diyorum meraktan. Niye aramıyorsun? Gitmedin mi karakola? Ekim bir şey söylesene, ne yaptın? Kanat'ı tutuklamışlar mı?
Yok.
Demiştim ben sana Kanat yapmış olamaz diye.
Ya Leyla nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Ne malum bu çocuğun masum olduğu?
Böyle biliyorum işte ben.
İyi dediğin gibi olur umarım. Ben okula giriyorum şimdi, kapatıyorum. Ararım.
Kızlar, kızlar çekilin bakayım, çekil dur orada. Ha. Ekim bekle beni, geliyorum hemen. Günaydın.
Günaydın.
Ne işin vardı kız senin karakolda?
Mahalledekilerden de bir şey kaçmıyor.
Kaçmaz tabii. Sanki yeni taşındın da bilmiyorsun ha.
Selçuk abiye uğradım. Yeni bir şeyler var mı öğrenmek için.
Ya hala orada mıyız kızım ya? Polisler bile kapattı dosyayı, Allah aşkına bir bırak. Sen niye polisçilik oynuyorsun ki? Şu ağır drama havalarını bırak, böyle bir aksiyon komedi takılalım. Böyle az bir şey de bir romantizm olsa işte tamam mis gibi.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen? Dikkat etsene biraz.
Oynamak ister misin?
Harbi mi diyor? Ama bana mahallede LeBron diyorlar, haberiniz olsun yani.
Hadi hadi pot altına, pot altına, pot altına. Kanat. Ne işin var burada? Hadi git git oraya git.
Arkadaşlar ya. Bu ne şiddet bu Celal, bir kendinize gelin. Az bir şey yavaş olun ya.
Hadi hadi gel.
Bu ne böyle, cephede miyiz ya? Sakin, relax. Oh. LeBron! LeBron
Geçsene Ebru. Hadi hadi kalk kalk. Hadi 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 devam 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 devam. Hadi bu kadar be. Kalk. Kalk.
Bekir! Bekir! Bak bana bak. Ne oldu? Ne bu hali? Ha? Kim yaptı bunu? Hangisi yaptı?
Bir şey yok kızım, merak etme ya. Böyle erkek erkeğe maçların doğasında var böyle sertlikler ya.
Ne bu hali? Ne oldu diyorum. Çok özür dilerim.
Ekim, kızım sende kapatıcı mapatıcı var mı ya? Eve gideceğim şimdi, abim bir ton darlayacak. Adamın karşısına Rocky gibi çıkmıyor.
Bekir ben özür dilerim. Benim yüzümden oldu. Ben bilmeliydim seninle de uğraşacaklarını. Sana söyledim. Kanat ve arkadaşlarından ne olursun uzak dur.
Bir saniye ya. Sen ne yaptın ki? Ekim söyler misin? Ne yaptın sen? Niye?
Polise Kanat'ın adını verdim.
Ne? Ne yaptın kızım sen? Bana da mı yalan söyledin Ekim? Sabah öylesine uğradım demiştin. Kızım bak bu kanat manat artık bırakın bunların peşini. Şu okuldaki öğrencileri bir salın, rahat bırakın ya.
Kusura bakma Bekir ama ben Leyla'ya olanları senin kadar çabuk unutamadım.
Kusura bakma Ekim ama bana kendimi kötü hissettiremeyeceksin. Kızım bak benim abim okula girdi, arabaya baktı, arabayı falan bulamadı tamam mı? Adamlar aklandı. Aklandılar, bitti Ekim. Ekim nereye?
Ona bunun hesabını sormaya.
Ya dur kızım saçmalama, ne gerek var şimdi öyle?
Ya ne olacaksa olsun bırak. Gelme peşimden.
Kızım bak her şeyi daha da edeceksin Ekim.
Duy beni.